Dayanır mı söyle kalbim?
Sormadık neden, dört yanım keder. Sokakta ödedik yıllarca bedel. Hayatınla kumar oynarsan sen olursun hep kaybeden. Dört yanım duvar, dört yanım hapis.
Karakol önünde yollarım kavis.
Gelemem sana, bedenim aciz.
Hayat gençliğime koyarken Zalim kalmadı mecal, acak ne gücüm ne halim.
Haciz.
Peşindeyim boş bir hayalin, buna dayanır mı söyle kalbim. Zalim kalmadı mecalim, dayanacak ne gücüm ne halim. Peşindeyim boş bir hayalin, buna dayanır mı söyle kalbim. Senden bana hayır gelmesin, kaybettiğim yılları vermesin. Ne kadar nefret etsem de düşüne hiç nazar değmesin. Senden bana hayır gelmesin, kaybettiğim yılları vermesin. Ne kadar nefret etsem de senden, gülüşüne hiç nazar değmesin. Zalim kalmadı mecalim, dayanacak ne gücüm ne halim. Peşindeyim boş bir hayalin, buna dayanır mı söyle kalbim. Zalim kalmadı mecalim, dayanacak ne gücüm ne halim. Peşindeyim boş bir hayalin, buna dayanır mı söyle kalbim. Şimdi hep beraber. Zalim kalmadı mecalim, dayanacak ne gücüm ne halim. Peşindeyim boş bir hayalin, buna dayanır mı söyle kalbim. Zalim kalmadı mecalim, dayanacak ne gücüm ne halim. Peşindeyim boş bir hayalin, buna dayanır mı söyle kalbim.
Hepinize gelsin. Bir hafta içinde klip yayında.
Herkese çok teşekkür ederim.
Görevlerime gel geliyor.
Hocalarımıza, e, yönetim kurulumuza hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Böyle bir organizasyonda sizlerle beraber olmak bizim için büyük bir şeref, büyük bir mutluluk. Herkese çok teşekkür ederim. Saygılar, selamlar.
Herkese çok teşekkürler aynı şekilde. Şimdi beraber görevlerime gel.